Yabancı geline doğum bohçası yaptık. Bakın bebek yüz örtüsü düştü. Anne için çok güzel bir nakışlı örtü. İkisi de pembe mavi karışım yaptık. Çünkü böyle istedi müşterimiz. Yine Almanyalı gelinimize babet hazırladık. Çiçekli babetler. Bakın tesbihi. İpekli mevlüt örtüsü. Gelin hanım, sen sabit tut buradan, ben hepsini göstereceğim. Gelin hanımımıza mavi. Ee, siz ister inanın ister inanmayın. Allık basmasın diye al bir örtü istediler. Hazırladım. Bebeğimiz sarılık olmasın diye sarı bir örtü istediler. Hazırladım. Ee, bebe, e, gelinimiz yabancı da olsa tülbent koymak istedi kayınvalidemiz. İki tane tülbent. Belki de kapalı, bilmiyorum. Bir tane analı kızlı havlu ekledim. Tamamen sizin isteğinize göre. Bebeğimiz erkek olacak. Nevresim takımıyla birlikte takım bir lif yaptık. Bakın çocuk için nevresim takımı. Bu da lifi. Bebeğimiz için bebek battaniye takımı yaptık. Size göstereyim beş parça bebek battaniye takımımız. Bakın gerçekten çok güzel, büyük. Yaklaşık bir metrelik battaniyesi. doksan doksan beş santim. Bot patikleri, tamamı el işçiliği tabii ki. Bakın çok hoş bir yeleği. Atkısı, her tarafı işlenmiş. Ve kapşonlu yeleği gördüğünüz gibi. Bebek takımlarımı bilenler biliyor. Çok uygun fiyatlara da yapıyorum. Ve gelin hanım için özel doğum bornozu, hastanede çıkışta rahatlıkla kullanabilsin diye. Çocuğun nevresimini de sizlere göstereyim. Özdilek'in ürünlerini biliyorsunuz sizlere gönderiyorum. Özdilek'in bakın lisanslı ürünü gerçekten çok güzel. Birinci kalite, yüzde yüz pamuk. Çocuklarınız için rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Şöyle koyalım bebek çeyizi. Ve anne doğumda rahatça kullansın diye bakın bu şekilde yine Özdilek bir nevresim takımı seçildi. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Güle güle kullansınlar. Hep